Sevgili takipçilerim, videomun ikinci kısmında tereyağımı da gezdirdim. Dilimlediğim baklavama şimdi 220 derecede pişireceğim. Ve videoyu durduruyorum sevgili takipçilerim. Fırına koyup son halini pişince sizlere göstereceğim. Unutmayın, baklavanız sıcak olacak, şurubunuz soğuk, soğutulmuş olacak. O yüzden şerbetinizi, baklava şerbetini önceden yapmanızda fayda var. Evet, baklavamızı fırınımızın camından bakıyorum. Leziz bir şekilde pişmeye devam ediyor. Bu lezzet kaçmaz. Bol Antep fıstıklı tozuyla nefis baklavamız çıtır çıtır tereyağlı pişiyor. Videom iki bölümden oluşuyor yapma aşaması. Öncelikle hazırlama, daha sonra dilimledikten ve tereyağı döktükten sonra fırına giriş ve pişme süresi. Videoyu izlerken ona göre değerlendirip abone olup beğeni ve yorum yapmanızı diliyorum. Şerbetimi de şu an buzluğa, dondurucuya koydum soğumasını hızlandırmak için. Evet, çıtır çıtır baklavamız pişti. Şöyle nefis çıtır Antep fıstıklı ev baklavamız pişti. Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuyan şerbetimizi dökeceğim. O sesi, şerbetin sesini dökerkenki sıcakla o buluşmasının kaçırmayın sevgili takipçilerim. Evet, şerbetimiz sıcacık pişti. Çıtır çıtır. Şimdi hazırladığım şurubu dökeceğim. Şöyle. Mis gibi her yerine döküp dinlendireceksiniz. Çıtır nefis bu şerbeti baklavanızın her yerine döküyorsunuz. Evet. Tamam. Şimdi şerbetimizi döktük.
Evet, şerbetimizi döktük. Antep fıstığı tozumuzu şöyle serptim. Baklavamızın son hali. Herkese afiyet olsun. İki videolu sunumumu izleyip beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın. Afiyet olsun. Tereyağlı baklavamız hazır. Evde Yemek kanalına gelip abone olmayı unutmayın.